Merhaba. Şimdi konfigürasyonlardan bir tanesini hala görmedik. O da ortak bazlı veya geçitli konfigürasyon. Yani temelde burada e, şu ana kadar girişe bazdan veya geçitten aldık, dikkat ettiyseniz. İlla oradan almak zorunda değiliz. Bir kuvvetlendiriciyi, örneğin şöyle bir kuvvetlendiriciyi, şöyle bir direnci olsun. Sensörle buradan da çalıştırabiliriz. Buradan da çalıştırabiliriz sensörle. Çıkışı e, kolektörden alabiliriz yine. V C C, R C yükümüz de burada. Tamam. Şimdi bunun bize bir fayda getirmesi lazım. Eğer biz bunu, bunu kullanıyorsak, burayı biasladığımızı düşünelim. Detayları vermiyoruz şu anda. Bir şekilde biasladık. İki tane direnç kullandık vesaire. Bu V B değerini buraya getirdik. Bunun bize bir yarar getirmesi lazım. Çünkü burada da yine yaptığımız şey aslında şurada bir, değil mi? Şurada bir gerilim oluşturmak. Yine V B E arasında küçük işaret gerilimi oluşturmak, değil mi? Şurada. Bunun, bunun ne gibi bir yararı olabilir veya bizden ne götürüsü olabilir bu yapının? Şimdi aslında e, geçen bölümlerde şey gördük. Giriş ve çıkış dirençleri, değil mi? Giriş ve çıkış dirençlerini gördük. Bunlar özellikle bir sensörü ve yükü bağlarken çok büyük önem kazanıyordu. Peki o zaman öncelikle bu yapının giriş direncine bakalım. Çıkış direncine bir göz gezdirelim. Ee, ortak bazlı yapıdan bahsedelim o şekilde. Ee, girişte ne göreceğiz şimdi? Burada bu kez baz tarafını A C olarak küçük işaret bakımından toprağa bağladığımızı düşünüyoruz. Çünkü emiterden sinyali vereceğiz, değil mi? O halde emiterden sinyali vereceğiz. O zaman T modeli daha ilgimi çekiyor benim şu anda. Neden? Şöyle bağlayalım. Burada da R Y paralel işte R C yük ve e, kolektör direncinin paraleli var. Şu da G M çarpı V B E yine aynı şekilde. Biraz kötü çizdim ama. Hı. Şimdi bu burada emiter akımıyla ilgileniyorum. T modeli daha ilgimi çekiyor, değil mi? Çünkü emiter, emiter bacağındayım. Hiç baz bazı ben referans olarak aldım zaten. Baz, bazdan bir giriş vermiyorum. O yüzden buraya ne diyeceğim? Küçük R E veya bir bölü G M diyeceğim. Burada o koyduğum R E direnci. Genelde G M'e göre çok daha, bir bölü G M'e göre çok daha büyük olacak. Buradan da sensörüm olsun.
Bir sensörüm olsun burada da. V S ve R S olsun. Şimdi bakalım. Hani mikrofonu buradan e, elektrik işaretine çevirip çıkışta tekrar, değil mi? Hoparlörü sürebiliriz yük üzerinde. E, peki. Şimdi ön tarafı modellediğimizde tabii artık şu bu ne oldu? Kısa devre oldu. Oradaki e, bağlama kapasitesi. Şunu tekrar bağlayalım. Şimdi baktığımızda R E büyük büyük bir bölü G M olacak genel olarak. O halde giriş direnci nedir? Sensörü katmıyoruz değil mi? Şuradan baktığımızda bunu başka renkle çizelim. Bizim girişten baktığımızda gördüğümüz direnç. Neden önemliydi bu? Sensörle ne kadar e, paylaşacak sinyali, değil mi? Yani ben kuvvetlendiriciye aktarmak istiyorum sinyalimi, küçük işaret sinyalimi. Fakat bunun ne kadarını benim e, devrem alabilecek, ne, ne kadarı sensöre kayıp, kayıp olarak kalacak, tamam? E, o zaman ne olacak? Şuradan baktığınızda gördüğünüz direnç ne oluyor? Burada toprak, burada toprak, baz bazı toprak olarak kabul ettik. O zaman R yine ne diyebiliriz? bir bölü G M diyebiliriz. Şimdi bir bölü G M genelde dikkat ettiyseniz G M milisiemens mertebelerinde çıkıyor. Bu ne demek? bir milisiemens olsa mesela bir, bir kilo ohm olacak. Ama genelde bir milisiemens'ten çok daha büyük. Özellikle B J, B J T'de. Mesela kırk milisiemens çıktığını gördük. O yüzden bu işte yaklaşık yirmi ohm, yüz ohm, hatta akım büyütürseniz daha da küçük olabilir. Bu civarlarda göreceksiniz bunu. Dikkat ettiyseniz bu küçük bir küçük bir giriş şimdi. Küçük bir e, giriş direnci. Ben benim sensörüm de ideal olarak sıfır olmasını isterdim. Fakat bunda da küçük bir direnç olacak. Mesela bir K olabilir, beş yüz ohm olabilir, değil mi? Örneğin R S'de beş yüz ohm olsun. O zaman şu durumda bunun girişini inceleyelim. Sadece girişi inceliyorum şu anda. Şurada sensörüm var. İşareti verdim. Belli değerler verdim buraya. Küçük bir şey olmasını bekliyorum fakat kalitesiz bir sensör olabilir mesela. yüz ohm olsun. Burada da R in'i görüyorum. Küçük, sadece eş değerini çizdim. Bu ne, bu ne aslında? Bu kuvvetlendiricim ne kadarını alıyor? Yani ne kadarı kuvvetlendiriciye gidiyor bu işaret, değil mi? Şurası, şu kısım. Buna da ne dedik? Yani yaklaşık mesela elli ohm diyelim. elli ohm yaptık. elli ohm gayet makul bir değer bu, e, bu konfigürasyon açısından. Peki. Şimdi şunu, şunu göreceksiniz. Şuna da V in diyelim. V in eşittir V S çarpı yüz ohm bölü, pardon elli ohm alıyor değil mi üstüne? elli ohm bölü yüz elli ohm.
O zaman ne oldu? V in eşittir V S bölü üç. Kayıp ne kadar burada? iki V S bölü üç gitti. O zaman şunu iddia edebilirsiniz. Bu kuvvet, bu kuvvetlendirici kötü bir kuvvetlendirici. Eğer benim girişim, sensörüm bir voltaj kaynağı gibi davranıyorsa, değil mi? Bir voltaja dönüşüyorsa, mesela sesim bir gerilime dönüşüyorsa ve bu gerilimin işte direncinin de küçük olmasını isterim, değil mi? Kayıp direncinin. Hatta sıfır olmasını isterim. Fakat bu ideal, ideal bir durumdur. Olmayacaktır. yüz ohm olur, iki yüz ohm olur, bir K olabilir. bir K vesaire bunlar da küçük. Mesela bir mega ohm büyük bir direnç. Ama bir K falan küçük bir direnç mesela. Ee, bu sebeple ne oluyor? Ben eğer common base veya common işte gate ya da işte ortak bazlı, ortak geçitli kuvvetlendirici kullanırsam işaretimi aktaramıyorum. O zaman neden kullanalım? Neden kullanalım? Şu ana kadar hep sensörümüzü işte şey mikrofon olarak e, kabul ettik, değil mi? İşte sesi elektriğe çeviren bir iş, bir e, sensör aslında mikrofon dediğimiz şey kısaca bu. Fakat ışık sensörü olursa ne olur? Işık sensörü şu şekilde çalışır. Bir fotodiyotunuz olur. Ters e, bias edilmiş bir fotodiyotunuz olur. Buna ışık vurur. Bu sonra bir akım oluşturur. Akım oluşturur, tamam. Bunun bir kapasitesi de var aslında fakat biz şu anda bu kapasitelerle ilgilenmiyoruz. Bu analog dersinin konusu. O yüzden bunu bir dirençle modelleyeceğim çıkışını. Bunun bir de R S'si olur. Bu da I S'si. Heh. Şimdi eğer biz akımı aktarmaya çalışacaksak devreye, devreye akımı aktarmaya çalışacaksak ne olacak? Ne yapmamız gerekiyor? Şöyle de bir R in bağlayacağız, değil mi? Bu kuvvetlendiriciye giden kısım olacak. Şimdi burada işte e, akım, yani akımın bütün hepsinin benim devreme gitmesi için ne olması lazım? R in'in, değil mi? R in'in küçük küçük R S'den olması lazım. Bakın gerilimin tam tersi. O zaman şöyle diyebiliriz. Benim bir sensörüm var bu ve bu sensörüm bir akım üretiyorsa ve bu akımı ben eğer kuvvetlendiricime aktarmak istiyorsam, yani akımı kuvvetlendirmek istiyorum bir nevi ya da akımı gerilime dönüştürmek istiyor olabilirim çıkışta. Tamam. Bu sebeple ne kullanmak isteyebilirim? Common base veya common gate veya ortak baz, ortak geçitli e, devreler. Eğer bunları kullanırsam e, ne yap ne yapmış olurum? Bütün bu akımımı e, giriş girişime aktarmış olurum. Bu R in dediğim şey hep bahsettiğimiz giriş direnci. Ne oluyordu mesela? İşte ortak emitörlü veya ortak kolektörlü devrede biz bazdan işareti sokuyorduk. Bazdan görülen direnç genelde büyük oluyordu. Dikkat etmişsinizdir. Genelde büyük bir direnç değeri oluyordu. Bu da gerilimi sensörden çalmaya, ne olabildiğince sensörden e, devreye aktarmaya yarıyordu.
Fakat bu kez eğer akım aktarıyorsak R'nin küçük olmasını istiyoruz. Ve buna izin veren yapı nedir? Ortak bazlı veya ortak common base veya common gate kuvvetlendiricidir. Tamam? İşte bizim common gate kuvvetlendirici kullanmamızın sebebi bu. O zaman bir analiz edelim. Yani kısaca bakmak gerekirse artık sensörümü şöyle göstereceğim. Sensörüm küçük işaret kaynağım. Küçük işaret kaynağım. Artık şöyle modelleyeceğiz. Bir I S ve bir R S ile modelleyeceğiz, değil mi? Norton, e, hep Thevenin yaptık. Şu neydi? Mikrofonu böyle modellemiştik hatırlarsanız. Bir V S ve R S ile modellemiştik. Şimdi bu başka bir model. Bu da sens bu da bir, bu, bir, bu gerilim sensörü modeli, bu akım sensörü modeli, tamam? Ve göreceğiz ki bunu kullan, bunu, bunu biz kullandığımızda, biz bu akım işaretini kuvvetlendirmek istediğimizde küçük bir R in'e ihtiyaç duyacağız. Tamam? Küçük bir R in'e ihtiyaç duyacağız. Bu sebeple ne olacak? Bu sebeple common base ve common gate kuvvetlendirici kullanacağız. Tamam. Şimdilik yani tek esprisi bu buydu aslında. Yani giriş giriş işaretinin akım olması buradaki espri. Başka da bir esprimiz yok aslında. Bu kez yani giriş akımını çıkışta bir gerilime çevirmek istiyoruz. Bu sebeple de bu yapıyı öneriyoruz. Yani her şey ideal olsa bu yapının getireceği gerilim kazancı aslında e, şöyle onu tartışalım. Gerilim kazancı almak istersek bir saf kazançtan bahsetmiştim. Yani saf kazanç olarak modele hemen bakalım. Küçük işaret modeline hemen bakalım. Yani şöyle yapalım. Çıkışı bir çizeyim. Çıkışta ne vardı? Her zaman kolektörden çıkış aldığımızda G M çarpı V B var. Yine bu neye dönüşüyor? Gerilime, değil mi? R C paralel R L ile. Ve ben yine aslında ne yapıyorum? Baz emiter arasında bir kaynak bağlıyorum. Kaynak buraya geliyor. Buraya ideal bir kaynak koyduğumuzu düşünelim. İdeal bir kaynak koyduk. Burada küçük küçük R E var bu kez. Neden? I E ile ilgileniyorum? Çünkü emiter bacağındayım olayın. Bazı da toprağa bağlıyorum. Bakın bu kez bir V B E değil. Ne yaratıyoruz? V E B yaratıyoruz. Bir V E B işareti yaratıyoruz, değil mi? Tam tersi yani. Ters bir fazla uyguluyoruz bunu. Neden? Emiterden bir gerilim vermeye çalışıyorum. O da ne, neye sebep oluyor? Akımın bu kez aşağı değil de yukarı doğru olması sebep oluyor. Bu da böyle akmasına sebep oluyor.
Aslında yine G M çarpı V B E çarpı R C paralel R L. Yani kazanç, saf kazanç ama hani hiç, e, çok ideal varsayıyorum. Bunun bir şeyi yokmuş gibi davranıyorum bu sensörün. Kazanç yine G M çarpı R C paralel R L. Aslında neyle aynı? Ortak emitörlü devreyle gerilim kazancı saf bakımdan aynı. Ve faz çevirmeyen versiyonu. Şey, faz çeviriyordu common, common emitter veya, değil mi? Common emitter dediğimiz şey faz çeviriyordu veya common, e, source. Fakat bu faz çevirmiyor ve aynı saf kazancı veriyor. Saf kazançtan kastım şu. Bunun direncini ideal alıyorum. Çıkış direncini değil. Yani çıkışa da direkt aktardığımı düşünüyorum. Girişte ve çıkışta hiçbir şey kaybetmediğimi düşünüyorum. Tamam. Saf kazanç dediğim şey o. Fakat işte olay şu. Burada kazanç aynı. E, faz çevir, e, faz çevirmiyor. Tek farkı bu. Fakat bu çok ideal bir durumda. Zaten gördük ki eğer sensörümün şeyi varsa, sensörümün bir direnci varsa, burası baz, burası emitter. Yine V B E'yi almaya çalışıyor ki sinyali, değil mi? Bakın yine oluşan akım G M çarpı V B E. Yukarı doğru olmasının sebebi V B E'nin eksi olması. Tamam. Burada yine R C paralel R L var. Ya da R Y, işte onun adını siz koyun. Yine çıkışı buradan alıyoruz. Yani eğer bu R S saf, yani sıfır olsaydı, R S'nin değeri sıfır olsaydı yine kazanç neyle olacaktı? Common emitterle aynı olacaktı. Fakat zaten öyle bir dünya yok. Bunun bir direnci var ve ben bunu kendi üzerime bu sensörden buraya çalmak zorundayım. Çünkü onu kuvvetlendiriyorum. Bakın bu işe bana model diyor ki ben V B E arasına gelen işareti kuvvetlendiriyorum diyor. O sebeple ben R E üzerine B baz emiter arasında düşen gerilimi bulmak zorundayım. Voltaj bölücü yaptığımızda gördük ki e, genelde bu R E zaten küçük bir değer. Bu küçük bir değer olduğu için üzerine alamıyor gerilimi. Yani çok fazla kayıp oluyor. Hani bu da hiç, hiç verimli bir e, çalışma stili değil. Bu, bu, bu kötü. Fakat iyi olan bir şey göstereceğim. İşte o bahsettiğimiz küçük R E burada dursun. Bu kez diyeceğim ki R S I S. Eğer Norton'la modellersek ve bu, yani bu, bu mikrofon değil de bir ışık, ışık sensörü olduğu zaman ne olacak? Zaten akımı ben neye aktarmak istiyorum? İdealde hatta sıfır olsun isterdim, değil mi? bir bölü G M eşittir sıfır olsun isterdim ki hepsini alsın üzerine. Yani bu kez de burada işimize yarıyor. Neden? I S'yi geliyoruz buraya aktarıyoruz. Tamam. I S'yi geliyoruz buraya aktarıyoruz. Peki. O halde benim bulmak istediğim şey artık ne olacak çıkışta? Yine çıkışı modelleyelim. Bakın. G M çarpı V B Buraya artık R üssü, yani R L üssü diyorum. R Y üssü diyorum. Orada ne varsa artık eşdeğer bir direnç. O zaman şunu şunu konuşacağız artık. Ee, bu akım, burada da bir çıkış var V O. O zaman benim yani bahsetmek istediğim kazanç artık V O bölü V S değil, V O bölü I S olmalı. Eğer ben common gate, gate veya common base bir şey, ortak geçitli, ortak bazlı bir şey kullanıyorsam artık ne kullanmalıyım? Akımdan gerilime dönüşüm kullanmalıyım. Tamam? Burada işime yarıyor zaten bu arkadaş. Ben ne yapıyorum? Bir sensöre gelen ışığı alıyorum. Bu ışık, ışık geliyor, ak- akıma dönüşüyor ve bu akımı çıkışa aktarıyorum. Ve bu çıkışta tekrar e, neye dönüşüyor? V O'ya dönüşüyor. Ya da bu akım geliyor, burada bir gerilim oluşturuyor da diyebilirsiniz. Buraya geliyor, bir gerilim oluşturuyor. Burada oluşturduğu gerilim burada bir akım oluşturuyor. Buradaki akım R Y üzerinde bir gerilime dönüşüyor. Yani kısacası ben burada V O bölü I S'yi bulmaya çalışıyorum. Hep şey, dikkat ettiyseniz kazancı şöyle yazmıştık. İşte yirmi volt bölü volt. Bu neyi belirtiyordu? Çıkış da voltaj, giriş de voltaj. Şimdi diyeceğiz ki mesela şunu bulacağız. yüz volt bölü amper. Artık kazancı, kazancın şeyini bu diyeceğiz. Bu değil. Bu olacak. Neden? Giriş akım, çıkış şey. E tabi burada bu benim aslında günlük hayatta pratikte kullanılan bir, bir şey, bir durum bu. Fakat tabi sorularda size yine de şey verebilirler. V S R S burada yapıp V O bölü V S'yi bu yapıda da bulun diyebilirler. O zaman da oradan hesaplamanız lazım. Tamam. Bir uygulama yapınca göreceğiz zaten bunu. Şimdilik bu ortak geçidi, ortak bazı kapatıyorum. Buradaki ana fikir, tek almanız gereken R in küçük, R in yaklaşık bir bölü G M. Küçük bir değer. Bu da ne için yararlı? Akım sensörleri için çok yararlı bir konfigürasyon. Tamam. Şimdilik bu kısmı burada kapatalım.